Siz kendinizi bir halt sanmayın. Üç beş yavşak toplanıp havlamayın. Yeşilyayla kızlarına laf yapmayın. Verdik mi? Hepinize dersinizi verdik mi? Yaptıklarınıza pişman ettik mi? Kalkan yerlerinizi indirdik mi? Şimdi gidin, istediğinizde bizi şikayet edin. Karşılığını veremeyip sus pus ettik mi? Sizi geldiğiniz yere gönderdik mi? Biliriz, hepinizin fiyatını biliriz. Dersinizi teker teker veririz. Geldiğiniz yere sizi göndeririz. Bu beste Yeşilyayla'nın gençlerine, çekip gitmek sizinle haddinize.
Hepiniz bir güzel sustunuz.
Sustunuz, ne oldu dilinizi mi yuttunuz? Şimdi gittiğiniz yerde kalın. Ne oldu uslu çocuk mu oldunuz? Lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay la lay. Gidenlere söyleyin dönüşler iptal birader.